Hepinize merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi üç Ağustos Rüya'nın doğum günü.
Evet.
Ve ona şimdiki açtığımız LOL bebek kutusunu açmıştık. Ama tabii ki bunu hediye kutusunda açmıştık. Ama şu anda doğum gününde misafirler olduğu için onlarla birlikte açmak zorunda kaldık. Şimdi bunu düz çevirelim. Açalım. Ve bakın şarkısı dönüyor.
Güzel.
Şimdi bunu kapatıp bir de kapağını açalım. Şimdi bunu biraz aşağı eğiyorum ki. Aa, burada telefonun kapağı görünüyor. Ama bir şey olmaz. Şimdi buraya üstü gelsin. Böyle bir üst geldi. Şimdi ayakkabı. İki tane ayakkabı çıktı. Yani doğal olarak. Şimdi ne olsun? Tokaları isteyelim. Tokalar gelsin. İki tane böyle müzikli bir toka geldi. Şimdi biberonu. Evet, bir tane de biberon geldi. Ee, aksesuarları gelsin. Galiba sadece iki tane bir şey kaldı. Bakalım. Aa, arkaya gittiler. Hemen öne çekelim. Burada bir tanesi tarak, bir tanesi de ayakta tutmak için. O ayakkabılarını koyacağı yer. Şimdi ta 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 tam bebeğimiz gelsin. Böyle bir bebek çıktı. Bunları giydirmeliyiz. Şimdi seni giydirelim. Aa, Rüya da yerde oradan. LOL bebeğimiz de bu. Bence çok güzel. Gerçek saçlı bir LOL bebek. Yani bunu almak isteyenlere ya da bir LOL almak isteyenlere kesinlikle bunu tavsiye edebilirim.
Evet.
Ee, bizim başka hangi LOL'lerimiz var? Ee, ben bunları açıklamaya yazarım.
Ee, evet.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye.
O zaman videomuzu LOL bebeğimiz kapatsın. Atla LOL. Bu arada benim adım Alca. Yani bana LOL dememeniz lazım. Alca'yım ben. Görüşürüz.